Merhabalar, sabah kalktım şöyle evimi bir toplayayım dediğim. Bakın görüyorsunuz her yer oyuncak, her yer eşya. <laughs> Topluyorum topluyorum bitmiyor, anasını sattığımın evi. Neyse devam ediyorum. Ivır zıvır kaldırdım, şöyle içim açıldı. Heh, şöyle bitti bile oturma odası. Şimdi çocukların odasına geçelim. Çantasını kaldırdım. Şu yatağı şöyle bir örteyim. Aslında şuraya şöyle tekrar yatmayı düşündüm ama nereye? Evde bir sürü iş var. Çorapları morapları toparladım. Eşyalar bitmiyor. Ne kadar çok eşya almışım ki ben. Neyse topluyorum, örtüyorum, örtüyorum. Ama vallahi yoruluyorum ki ben. <laughs> Neyse enerjimizi bozmuyoruz. Şimdi mutfağımıza geçiyoruz. Burada kendim boğmayı düşünüyorum. Allah'tan enerjimizi topluyorduk. Neyse. Süpürüyorum güzelce mutfağımı. Sandalyeleri falan kaldırdım. Hijyen önemli arkadaşlar. Neyse süpürüyorum, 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 süpürüyorum. Bitmiyor. <laughs> Süpürüyorum, süpürüyorum, bitmiyor. Neyse güzelce şöyle toparladıktan sonra iyice içimiz açıldı. Mutfağı hallettik gördünüz. Şimdi oturma odasını süpürmemiştik. Geldik tekrar süpürmeye başlıyoruz. Mustafa o sıra benim topladığım yerin ardından dağınıklık yapsa da neyse. Peşimi de bırakmıyor. Ben orayı yeni örtüydüm lan. Neyse. Orayı bıraktım. E şimdi salona geldim. Güya misafir odası ama çocuk işgal ettiği için orada dağınık. Şöyle güzelce yapayım ki burayı da süpüreceğim çünkü. Biliyorsunuz süpürmek önemli. Burayı da süpürüyorum, süpürüyorum, bitmiyor. Süpürüyorum, <laughs> süpürüyorum, bitmiyor. Neyse güzelce süpürdükten sonra e, çıkıyorum. Pazar var bugün, bizim salı pazarı. Evimiz hemen salı pazarının önünde. Gidiyorum balık alacağım. Çünkü balık kolay bir menü. Balıkçıya geldim. Fiyatları görüyorsunuz çok pahalı. Neyse yılmıyoruz. E, Kocam Bey para vermişti. Balığımı aldım, çupra aldım e, iki tane ya da levrek de hatırlamıyorum. Neyse şimdi buraya geldim, konuşuyorum. Şunları yapacağım, bunları yapacağım diye. Neyse güzelce marullarımızı yıkıyoruz. Şimdi bizim balık yaptığımız zaman yanında bir sürü salata yapıyorum ben. Bu gördüğünüz gibi normal yeşillik salatası. Ee, şimdi soğanlarımı doğruyorum buna. Ee, bunu yaptıktan sonra da soğan salatası yapacağım. Şimdi soğanları tek tek başlıyorum ayıklamaya, doğramaya, işte yapıyorum bir şeyler. E, aç karnımızı doyuracağız. Ben yapmasam kim yapacak? Neyse yaptıktan sonra hemen havuçla turpumu da soyup güzel bir şekilde rendelemeye geçiyorum. Rendeledikten sonra onu da güzelce tabağımıza alıyoruz. Akşam daha çok balın yanına salatalar yakıştığı için güzel bir zeytinyağına batırıyorum. Sonra nar ekşisi sos, ondan sonra limonu da sıktıktan sonra tuzunu da atıyorum ve güzelce bunları masamıza yerleştireceğiz arkadaşlar. Karıştırmayı unutmuyoruz tabii ki de. Güzelce karıştırdım. Tabağıma döküyorum şöyle. Hı, size de göstereyim. Şimdi karabiber döktüm soğan salatama. Sumak döktüm. Nar ekşimizi de döktüm. Ondan sonra bir de zeytinyağı da zaten dökmüştüm. Evet şimdi soframızı hazırlayalım. Bunları sofraya koydum. Ee, tabii bir türlü beğenemedim yerlerini, değiştirip duruyorum. Sunum önemli. Neyse tabaklarımızı koydum. Ee, balıkları çıkardım. Bu arada evet çupra almışım. Güzelce unladıktan sonra tavaya koyuyoruz. Cızır cızır kızarıyor. Aa, kapı çaldı. Kim geldi? Babamız geldi. Hoş geldi. <laughs> Tabaklarımıza tavuk,